Etsin bize. Ve kâle İbnül Kevâ lirRabi' ibni Haytham. İbnül Kevâ adında bir zat Rabi' İbni Haytham Hazretlerine dedi ki: "Mâ nerâke ta'ibu ahaden ve lâ tezummuhu." Ya dedi, biz senin hiç kimsenin ayıbını konuştuğunu, hiç kimseyi şimdiye kadar kötülediğini görmedik, duymadık ya. Kimseyi kötülemiyorsun, kimsenin ayıbını konuşmuyorsun. Deyince Rabi' İbni Haysem Hazretleri buyurdu ki, evet, veyleke yebnel keva ma ana an nefsi biradin. Yazık. Yazıklar olsun sana ey İbnül Keva. Ben kendi nefsimden razı olamadım ki daha. Yani ben kendi kusurlarımla meşgulüm. Fe eteferrahu min zenbi ila hadisin nas. Ki yani kendimden boşluk bulayım da milletin günahlarını konuşayım. Kendi günahlarım, kendi kusurlarım, kendi kabahatlerim bana yetiyor zaten. Bir de nasıl başkalarının kusurlarını şimdi konuşayım? Vakit yok onlara dedi yani. İnnen nas khâfullâhe alâ zunûbin nas ve eminuhu ala nüfusihim. İnsanlar başkalarının günahları hakkında Allah'tan korktular ve nefislerinden emin oldular. Ben dedi, ben kendimi düzeltemedim ki başkalarının hakkında konuşayım. Kendimizi düzelteceğiz. Kendi kusurlarımızla meşgul olacağız. Yoksa ahirette işimiz zor.